Sözleşmesi otuz bir Mayıs'ta sona erecek olan Goat Enner Valencia, Fenerbahçe'ye veda etmeye hazırlanıyor. Asıl bomba iddia ise Valencia son oynanacak Galatasaray derbisinde sahada olmayacak. Çocuklarının okul kayıtlarını yenilemeyen, evinin kira sözleşmesini uzatmayan ve tesislerdeki eşyalarını yavaş yavaş evine taşıyan Ekvadorlu oyuncunun International'la anlaştığına artık kesin gözüyle bakılıyor. Asıl sürpriz iddia, Valencia'nın sözleşme bitim tarihinden sonra oynanacak Türkiye Kupası finalinde de Galatasaray derbisinde de sakatlanma ihtimali yüzünden oynamak istememesi. Ekvadorlu golcünün sözleşmesinde şampiyonluk ve Türkiye Kupası primleri yer almadığı için Valencia'nın böyle bir karar aldığı konuşuluyor. Bu arada Fenerbahçe'de de kadro bayağı şişti. Sarı lacivertlilerde kadro yine değişiyor. İşte isim isim gidecekler listesi. Kanarya'dan ilk gidecek isim ise bir türlü Jesus'un gözüne giremeyen, kiralık olarak takımda bulunan Ezgjan Alioski takımdan ayrılacak. Gitmek istemese de. Sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Üzümlü Kek Pelkas ile de yeni sözleşme imzalanmayacak. Gelecek sezon PAOK ya da Trabzonspor forması giyecek. İngiltere'de oynamak için can atan, Fenerbahçe'den gitmek isteyen Osayi Samuel için gelen teklifler de değerlendirilecek. Bu sezon tüm kulvarlarda on iki asist yapan ancak bir türlü göze giremeyen Rossi'ye hatırı sayılır düzeyde teklifler gelmesi durumunda değerlendirilecek. Bu sezon performansında dalgalanmalar yaşayan Duvar Attila Szalai'ye yapılan tekliflerin iyi seviyede olması durumunda satışı gerçekleşebilir. Geldiği günden bu yana istenen katkıyı bir türlü veremeyen Samat da bu sezon fişi çekilip kulüple ilişkisi kesilecek. Kiralandığı Augsburg'da başarılı bir performans gösteren Mergim Berisha'nın da bonservisiyle birlikte Augsburg'a transfer olması bekleniyor.